Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra bugün bugün bu videonun sonuna kadar yeşil şeylerle oynayacağız.
Ya da şey yapalım. Bugün her...
İlkten profilimizi belirleyeceğiz. Ben bunları seçtim.
Katılıyorum Ömer.
O da yeşil seçecek.
O kim?
Nerede? Kuzenim. Buraya bunu mu seçsek bunu seçeyim. Ünvan falan. Yeşil renk yapacağım.
Tamam.
Yeşil renk Spike.
I D profilini yapmayı unutma.
Spike burada. Yeşil bir karakter hangisi mesela?
Yeşil. Ben de Spike alayım.
Hank yeşil değil. Buradan ben Spike'ı
Kaydet. Hı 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 hı.
kostümsüz bir şekilde Spike alıyorum buraya. Spike aldım. Ne oynayalım?
Aklıma yeşil kostüm gelmiyor bir saniye.
Çift gidelim.
Heh, gir. Bu sayılır değil mi yeşil olarak?
O yeşil sayılmaz kanka. Bu tarz fazla yeşil olacak.
Tamam. O zaman
Ben yeşil olarak karakterim bu. Kostüm.
bir saniye ayarlıyorum hemen arkadaş.
Kardeşimin hesabı bu arada. Benim hesabı izleyenler bilir. Benim hesap şu.
Artık e, genellikle beraber kasacağız kupaları. Haberiniz olsun.
Dürü dürü. Hadi gel.
Biliyorum.
Çift oynayalım. Çift. yüz otuz kupalı bir karakter varsa az kupa oynayalım. Varsa tabii öyle yeşil.
Ben de yüksek kupalı bir karakter alayım mı?
Al yeşil varsa.
Ee, e,
Düşük kupaya sana enderleyebilirim. En düşük. En az kupa. Yukarıya çık. Şunu duyuyorsun böyle. Duyulmuyor. Bunu duymuyor mu? Poco. Yok. Kostüm var onun. Bunu oyna. Olur.
ben Rus oynamayı beceremiyorum.
Hadi o zaman. Kostüm falan filan.
Bir saniye. Sanki burada yeşil bir kostüm vardı. Videoyu çekiyoruz, bir başlayamadık. Ne bu sayılır.
Hadi başla.
üç yüz kupa mı? Neyse ben şey, şey oynarım. Jacky oynarım ben.
Ee, arkadaşlar bugün bayağı yani e, on beş dakikalık gibi bir tane video çekeceğiz. İftara çok yakın çekiyoruz. O yüzden
Bu ne lan?
<laughs> bağlantı kesildi.
Ne oldu?
Kutuları alıyorum.
Ne oldu lan?
Bağlantı kesildi. Hadi hadi gel.
He, iyi.
Oo, bo, bo, bo.
O dayı dur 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 dayı dur.
Gelme lan, gelme lan. Lan gelme.
Dur dayı dur.
Senin önüne süper aldım. Gidemezsin. Öldü. Öldü.
Ben bunu aldım. Evet az al.
Öl.
Aferin.
Aferin.
Mortis'i aldım ben. Takımı yok ettik.
Yardım.
İlk takımı biz yok ettik. Oo, bam bam bam.
Hadi. Öldü. Kilini çaldım.
Bu kadar kolay.
Kilini çaldım.
Çal.
Arkadaşım.
Takım yok etmedim. İki takımı da biz yok ettik.
Her halükarda yenerim diyorsun. Aha.
Gel bakalım sen şöyle.
Tamam. Ben Emze dalıyorum. Emz beni öldüremez.
Emze mi dalıyor?
Öldüremez. Yunca, yunca canımı aldı lan. Öl.
Para gıcık.
Ne oldu lan? Lan.
Tek attım.
Tek attı. Para dört püskürtücü Bir de benim öfkem de doluyor.
Allah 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 Allah.
Abi beş bin vurdum. Dislike. Ben birazcık toksik biriyim.
Ben senin dislike'ını ultiden görmedim bu arada.
<laughs>
İyi ki de görmemişim, ben dislike'dan nefret ederim.
Nefret edersen her şeyi yapacağım. Bu sefer karakteri değiştirelim mi? Aa, hadi bakalım Ender mi çıkıyor?
Ben de.
Şansımıza Ender çıktı.
Çok şanslıyız.
Evet. Yeşil bir şeydi. Spike alalım. Ben Spike alıyorum.
Spike'ı ben alayım mı? Sen yüksek.
Tamam.
E, Spike'ım çok yüksek değil kardeşim, kasmamış. iki yüz üç.
Ee,
Bu sayılır.
ee,
Bu sayılır.
sayılır mı? Az önce sen Jacky'yi aldın.
Sayılır.
Neyse. Bir seferlik böyle bir şey yapıyoruz. Ee, kostümlerimiz birazcık ezik de.
Sen Jack oynayamıyor.
<laughs>
Ben kostüm seçmedim. Kundakçı, kundakçı Spike falan var. Maske Spike falan var. Onlar yeşil değil.
Allah. Yürüyorum. bin sekiz yüz altmış falan böyle bir şey var.
Bizde olan da yeşil karakter yok.
Gel gel gel. Burada El Primo ile şey var. sekiz bit var. sekiz bit gel buraya.
Ben Edgar'ı aldım.
Edgar alsana birazcık da birazdan da beni alırlar. Gel gel hadi gel hadi gel.
Harbiden mi? Ne oldu kanka? Sanki burada sekiz bit varmış.
Gelemiyor. Gel lan buraya. Bu arada sıkıştıracak soldan da Shelly geliyor.
Allah.
Şunlarla takım oluyormuş gibi yapalım mı? Takım olduk aynen. Öl lan. Gelin lan buraya adiler. Şunu alayım. Geber.
Oha ya ne diyor?
Şunu öldürmeye gerek yok.
Flex yaptım yavaş.
Bu arada Shelly yedi yüklü. O birazcık sıkıntı.
Kırık ben yedi yüklü adamı alıyorum. Sen yedi yüklü adamı ölüyorsun. Kanka videodayız. Yayınlayacağım bunu ben.
Ölmedi. Dayan dayan dayan.
Kırık ben ölmem ölmem ölmem. Sen merak etme dayı.
İki dakika sonra ölür.
Adamın adı İço. İço çok güzel.
Yük kasmamız lazım. Gel buraya.
Yük mü var kanka?
Oha. At ultiyi. Vur. Hadi. Son. Merak etme, öldüremez. Son hadi. Hayır. Tamam kaç.
Ulti aldı, ulti aldı, ulti aldı. Zorlayacağım ben onu.
Arkadaşlar şu anda çok
Doğdu arkadaşım. Üçüncü olursak da altı alıyor. Artı alıyoruz en azından.
evet. Şunu çekiyorum.
Bu ne, bu ne?
Bir şey yapmaya deniyorum da hala da güçlü. Bir dahakine ben de Cenk alacağım, artık kıskandım. Ayrıca ultisi gitmiyor.
Güzel.
Neyse ikinci olduk. Ben çok güzel şey yaptım.
İnşallah gelsin şey oynayak mı? Savaş topu. Yeşil karakter oynuyoruz.
Ya canım.
Beyler bakalım ne çıkıyor. Esas. Ben bir şey çıkmayacak.
Bu sefer Spike'ı ben alıyorum.
Yapar. Kanka ay sen Spike seç bana.
Ne?
altı yüz dört diyor.
<laughs> Eee.
Yeşil.
Ha buldum ne alacağımı.
Tamam bu olur. Sen de gel.
Gaz.
Savaş topu. Beyler birazcık bekleyin. Bir kuzen daha geliyor.
Evet sizin bekleyeceğiz diyor seyirci.
Beyler bu arada bu gaz işe sayılır.
Vücudu yeşil, kıyafetleri olduğu için öyle. Yoksa mükemmel bir yeşil. Bu e, şey bunları profesör söyledi. Ona göre aldık. Buna emin olabilirsin.
Kan. Yuşa.
Hı.
Sende inşaatçı Jackie var mı?
Var.
Seç.
Benim koletten ah be beyaz değil. Yeşil.
Kaçık.
Ya yeşil şeyim yok. Abi şaka mı yok yeşil. Bu sayılır mı yeşil?
Hayır. Gaz seçme.
Şu internet yok.
Nasıl yok?
Bayağı yok.
Bağlı değil misin sen?
Nasıl yok? Bayağı yok. Bence güzel bir tespit. Yasak. Aha buldum.
Şifreyi bilmiyorum ki.
Buldum.
Tamam seç.
Bunu seçeceğim de sonra oynayacağım arkadaşlar.
Dururururu. Bum.
İnternet mu? Mu? Arkadaşlar iki dakika bekleyin.
Tamam hadi. Okut.
Sizi azıcık bekletiyoruz.
Okut.
Q R kodu buradan okutup lan oğlum.
Kanka okut.
Q R kodu buradan okutup internetimizi çalacaklar.
Kanka.
Kırdık. Belki izleyen biri Ankara'dan.
Oğlum bu ne? Okut artık. Şu arka okutucu bozuk. Lan telefon.
Beyler şu an çok kötü bir şey deniyoruz.
Abi oğlum.
Beyin. Beyler durun. Kapat kanka onu sen burası geliyor.
Arkadaşlar iki saat şu anda interneti bağlamakla uğraşıyoruz. Buna emin olabilirsiniz.
Beyler buradan çıkalım. Gelin. Ben seni bağlıyorum. Oradan şifre yazıp da girsene sen, biz bir tur girek.
Ama nasıl?
Beyler.
Bize, bize beyler diye sesleniyor. Bilmiyor ki.
Kanka videoyu kapatmışsınız.
Nasıl lan? Devam ediyor ya.
He. Benim körlüğüm tuttu beyler, hadi oynayın.
<laughs> Arkadaşlar başka içerik olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Ve en önemlisi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bizim için yoksa içerikler
Uzun bir aradan sonra. Çok güzel bir ara hatta. Bir ay falan.
<laughs> gönderiyorum.
Gönderdi abimiz. Ben daha. Trick shot gelir mi?
Lan Fırsat gelmez ama bir oy.
Gol gelir. Gol gelir. Trick shot atamadık ama gol attık en azından.
Trickshot'a gerek yok. Zaten
Kanka ne anlatayım? Sen baba.
bir saniye bir saniye bakın.
Double kill çek.
Ya sen bir geç.
Hı? Bir dakika kalmış.
Abi
Kardeş maskeli.
ben bunları döverim.
Ben bunları döverim abi.
Sen ne yapıyor orada?
Bizim sen bali çekiyor.
Ya sen trollüyor arkadaşlar. Bak.
Sen bizden değil. Senin karşı, senin karşı rakibi kardeşi. Baba egzozim ya.
Bak.
Bom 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 bom.
Ya ben
Kanka al al onu al. Biz burada hain miyiz lan?
Oy ben kurtardım dayı, ben olmasam. Ölüyorduk. Maçı kaybediyorduk. Sen bak bunu da sen bak o topu o topu alıp golü atamazsan sen bizden iyisin.
Yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum. Abi hayır. Abi o dört bin vurdu.
Çok güzel bir hasar.
Sen
Kanka dört bin vurduysa hak etmişsin.
mükemmel bir adam.
Çok güzel kanka.
Ee,
Eee şey.
boncuğumuz olsun bu. Nazar boncuğu.
Beyler bir kere osurduk, daha toparlayamayız.
<laughs> Ee, ben ne alacağımı buldum. Geliyor.
Bu sayılır mı? Sayılır. Bunda yeşil var. Bu sayılır mı?
Sayılır.
Dört.
Arkadaşlar bunları bize profesörler söyledi. İnternette araştırdık. Öyle oldu kesinlikle. Ee, öyle.
Ben giremeyeceğim ki. Ne?
Ben giremeyeceğim.
Neden?
Çünkü internet yok.
Tamam kanka, zaten iki dakika kalmış video. Son maçımız bu. Şu video bitsin. Sonra interneti bağlar oynarız. Ben koltuğu oynarım.
Daha
Tamam gitmez o kanka. yüz canı var onun. Ver kanka bana.
keşke bizim.
Trick shot. Amigos.
Sen bir iş yapalım. Ya sen bir
Kanka çok güzel vurdum. Değil mi?
Lan abi adam ölmedi. Neyse bizim gibi aldı.
Gördün bak ben attım golü.
Aynen. Skip'teyiz aynen.
Evet.
Uy, mükemmel bir ulti.
Aynen.
Mükemmel bir ulti attım. Ama ya bizim Bibi ne yapıyor?
Çok güzel.
Arkadaşlar nasıl içerikler olmasını istiyorsanız söyleyin. Ee,
Ololololo. Olololo. Bok yedik enişte. Eee bok yedik enişte.
aa Mortis pes etti. Mortis pes etti. Hayır ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Come on. Come on.
<laughs>
Çıldırıyor geber.
Ee, bundan sonra bir maç.
Abi ben anlamadım.
Arkadaşlar hep
E patito.
hep bunu soruyorlar.
Sade baktım geçmemiş mi kaç?
İnternette de Ronaldo mu Messi mi? Siz karar verin. Yorumlara çökün.
Bilmiyorum geliyor.
Yorumlara çökün. Messi mi Ronaldo mu? Messi'ciler yoruma yazsın, Ronaldo'cular de yazsın.
Anthony. Anthony.
Bu arada günlüğü okuyalım.
Günlüğe bassana.
Beyler benim Beyler benim en güzel şeyim Nicholas Jackson.
Gün günlük zafer geçici zafer, konuşamadım. Zafer geçicidir.
E, g g g g okey.
Zafer geçicidir. Savaş işi sonsuz. Bize laf soktu bu. Tekrar girelim.
İyi bok geçirdi.
He?
İyi bok.
<laughs> Küfür etmeyen bir kanalsın sen. Ona göre oyna. Bütün videoları gör. <laughs> Arkadaşlar nanayı yedik.
İki kere mal falan demişim.
Öyle. Şimdi yedi kere yedi kere yedi kaçtır? Bunu da söyleyin.
Beyler yedi yediden kolay bir soru mu var?
Evet var.
elli.
Ben kime? <laughs>
Çok çok doğru bir cevaptı bu.
Ee, doğru elli idi.
Kesinlikle eksi bir. Kesinlikle şey kırk dokuz olmayacak. Cevabım eksi bir doğru mu?
Doğru mu? Doğru mu? Abi!
Kanka benim ekrana <laughs> Kanka benim ekranımı cin bastı gördün.
Ölmeyin. Yeter.
Yeter lan yeter. Çaresizlik.
Tamam. Bu bizim nazar boncuğumuz olsun. Geri dönüyoruz.
Yenileceğini anlayınca bu bizim nazar boncuğumuz.
Oha! Oha!
What?
Süper şarjı geldi arkadaşlar. Chester coşuyor, coşuyor. Yeter lan.
Bu gece işte.
Bir adım daha geride olsaydı ben bunu öldürürdüm arkadaşlar. Yoksa ben çok iyi bir oyuncuyum.
Aynen kardeş, Aras Kargo şuradan geçiyor hemen.
Ee, savaşçı değil.
Şu karakteri değiştir yoksa seni döveceğim.
<laughs> ee,
Baykuş serisi mi var bunun ya? Nereden çıkar?
abi yeşil şey yok. Bence bunu kesinlikle almalıyım.
Bu sayılır mı?
Oo, sayılır.
Yeşil falan.
Sayılır. Bunu alayım mı?
Hayır.
<laughs> Çıldıracak.
Hayır.
Senin kaç koymuş? seksen altı. Ben kendime göre bir şey alıyorum hemen.
Bir de beni seçersen de öyle.
<laughs> Bu sayılır bence. Para filan atıyor. Sayılır mı arkadaşlar? Bunu da yoruma yazın. Sizden çok yorum istiyoruz. Kusura bakmayın. Ee,
İzleyen, izleyen herkes yorum atsın. Atmayanı evine basacağız.
<laughs>
Ödevimi yapıyor.
arkadaşlar
Sağ ol kanka. Ben ödevi bitirdim ki siz geleceğiniz diye.
arkadaşlar
Bu meşya bu.
bu çok bizim
Çok güzel bir bot kanka. Yok etti beni iki saniye.
Ay.
Bok yedik enişte.
Ay.
Bok yedi.
Ay.
Allah Allah. Aysa kanal bunda.
İyi telefonu ver kendininkini alsın.
Aysa kanal bunda salak. Aa.
Ne yapıyorsun şu an?
Video çekiyorum.
Arkadaşlar
Bam bam bam.
Annem bana
Bam.
ne böyle gittim derseniz ben Trişa'nın ta kendisiyim.
Şimdi ben şuradan mısır deneyi yapacağım. Şimdi mısırımızı koyuyoruz ve mısır.
Allah Allah.
Mısırı koyuyoruz.
Allah bu kadar.
Bu maç burada biter. Beyler video da bitti. Görüşürüz.
Aleyhisselam.
Görüşürüz.
Bu video yirmi dakika.
Son olarak
Aleyhisselam.
Beyler beyler.
son olarak.